Sizin ilişkilerle ilgili, bu tekrarlayan süreçlerle ilgili e, vurgularınız çok kritik ve çok önemli bence de. Ama aşkın içerisinde bir illüzyon, bir kandırmacadan bahsediyorsunuz.
Evet.
Sizce gerçekten aşk duygusu gerçek bir duygu değil de bir kandırmaca, bir illüzyon sonradan oluşturulmuş bir e, kurgu mu?
Yani hani doğamızın içinde var. Bir kere hani biyolojik açıdan bakacak olursak hormonlar var, gerçeklik var ama aşk birinin bizi kandırması değildir. Bizim kendimizi kandırmamızdır. Yani bu sürenin içinde kendini kandırmazsan ve kendi gerçekliğinle yüzleşirsen bu işin içinden temizce çıkarsın. Yani insanlar şey anlamasın. Birinin bizi kandırması, seni seviyorum, senin için ölüyorum demesi değil. Biz orada bir şeylerin biteceğine, çözüleceğine, işte evet ben kendim olacağım, onu buldum, tamım.
Hı hı.
Beni işte diyor ya diğer yarım, parçam, sende ben kendimi buldum gibi ifadeler.
Evet.
Bir kısmen bunun doğruluğu olabilir. İşte orada hani biz bu zandan geçiyoruz.